Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün gerçekten güzel, gösterişli bir modelle geldim. Farklı ve çok gösterişli bir model. Aynı zamanda modelim yazmayla çok uyumlu, böyle tüy desen veya yapraklı yazmalara çok uyumlu olabilecek harika bir model diyebilirim. Bu model benim kendi tasarımım. Herhangi bir yerden alıntı veya kopya değil modelimiz. Modelimizi bu uyumlu olsun diye bakın bu yapraklı yazmaya yaptım. Yapraklı yazmamın içerisinde kiremit rengim, morum, şöyle sarı, bu şekilde de yeşil ipim var. Bunları modelin yapımında, motiflerin yapımında kullanacağım. Bu yeşil rengimi de tabanın, çiminin yapımında kullanacağım. Şuradan hemen hızlı bir şekilde numarası olanların numarasını vereyim. Altın başak renk 87. Şöyle. Altın başak renk 500. Çizmeli 974 sarı ipliğin numarası. Yeşil ipliğimin numarası da maalesef düşmüş. Birbirine karıştığı için hangisi hangisinin numarası bilmiyorum ipliklerin içine düşünce. Şimdi modelimizi göstererek inşallah yapımına geçelim beraber. Modelimiz de yapraklı yazmamızla çok uyumlu. Şöyle çok güzel bir tığ oyası diyeceğim de evet kamera netledi. Bu şekilde yaprak yaprak tığ oyası. Bunun şu taban kısımları zincir değil, zincir zannetmeyin, iki farklı şekilde yapılıyor. Burası farklı, şurada zincirle iniliyor. Kenarı farklı yapılıp daha şöyle sert durması için. Dediğim gibi bakın motiflerimiz gerçekten çok güzel ve çok harika, gösterişli. Yazmamızla da çok uyumlu bir model. Şuradan hemen yapımına geçelim beraber. Yazmamızın taban kısmındaki tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. Çimi klasik. Şöyle başına bir kez sarıyorum. Batıp bir kere de çıkarıp 4 zincir çekip arkasından batıyorum. Şimdi buradan bir iki tane zincirimi çekip sıradaki tığ battıya tığımla iniyorum. 1 2 zincir çekip 1 2 3 4. 4 tane tığ battı yapıp bir zincir çekerek dönüyorum. Hemen sıradaki zincirin içerisine batıp tekrar 2 zincirimi çekiyorum. 1 2 3. Bir zinciri çekerek dönüyorum. 1 2. Tekrar dönüyorum. Buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çekip şuradaki sıradaki zincirin içerisinden tığımı bu şekilde batıyorum. Buradan bir zincir çekerek dönüyorum. Başına bir kez alıyorum. Şöyle yuvanın içerisine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir kere battık. Aradan tekrar batıyorum. 2, bir zincirimi çekiyorum. 3 4 5. Yaprağın kök kısmının daha kısa olmasını istiyorsanız buraya 4 tane yapıp da iniş yapabilirsiniz. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine bu şekilde iniyorum ve kenara çekiyorum. Buradan tekrar bir zincir çekip başına sarıyorum, batıyorum, bir kere de çıkarıyorum, bir zincir çekiyorum. Tekrar başına sarıyorum. Bu ara kısma dolgunun arkasından batıp bir kere de çıkarıyorum. 2 oldu. Başına sarıyorum. Dolguyla zincirin arasından batıyorum. 3 oldu. 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincirimi çekip tekrar aynı yuvaya iniyorum ve bir zincirimi çekiyorum. Bu yapraklarımızı yapacağımız kök kısımdan toplamda 7 tane bu yuvanın içerisinden yapıp size döneceğim.
Evet, toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptıktan sonra buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekip buradaki yapmış olduğum küçük kayanın dibinden batıyorum. 1, 2 zincirimi çekip başına sarıyorum. Sıradaki tığ battıya batarak buradan çimlerimin yapımına devam ediyorum. Evet, şimdi şuradaki yapraklarımızı kaçar sayıdan yaptım üstündeki yaprakları, onu göstereyim size. Bakın şu aradaki zincirimizin üzerinden batıyorum. Şöyle köşe kısmına doğru kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Başına bir kez sarıyorum. Tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip arka kısımdan bu şekilde batıyorum. Başına iki defa sarıyorum. 2, 2, 2 çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Arkadan tekrar batıyorum. Tekrar başına 1, 2 defa sarıyorum. 4 zincir çekip arkasından batıyorum. Şimdi başına 1, 2, 3 kez sarıyoruz. İkişer ikişer çıkarıyoruz. 4 zincir çekip tekrar arkasından batıyoruz. 1, 2, 3 defa sarıyoruz. 4 zincir çekip tekrar arkasından batıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bir tane zincirimi çektikten sonra bunu şöyle bakın kesiyorum, bitiriyorum. Hemen şu dip kısmından kesip küçücük bir ip parçası bırakıp bu şekilde yakıyorum. Şuradaki başlangıç kısmındaki ipi de yakıyorum ki çirkin bir görüntü almasın diye. Yapraklarımızı bu şekilde tek tek istediğiniz renklerden üstüne uygulayabilirsiniz. Şimdi ben buradaki yaprakların hepsini uygulayıp bitirip size döneceğim. Evet, bakın yapraklarının tamamını yaptım, tamamladım. Tabii ki ütüsüz bir oya şöyle yukarıya doğru çekilerek düzgün bir şekilde yazmanın arka kısmından Ütülerseniz gayet güzel ve hoş kalıp gibi durabilecek bir oya. Şimdi şu ortasındaki pırpırını göstereyim size. Bakın motifimi ters tutuyorum. Şuradaki kenardaki zincirden tığımı batıyorum. Buraya 1, 2, 3 zincirimi çekip karşı kenardaki zincirin içerisine geçiyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip dönüyorum. Bakın orta kısmını bu şekilde karşılıklı olarak yaptıktan sonra tekrar buraya batıp 6'şer ya da 7'şer zincir çekerek buraya 6 tane pimpirik yapacağım. Evet, buraya pimpiriklerimizi yaptık. Şimdi bu ipimi buradan koparıyorum. Ve şu kenardaki kalan fazla kısımlarımı kopardıktan sonra yakıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. Bu kadar da kolay bir model. Şöyle 3 tane motifim üçünü de göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Şu aralara da isterseniz şu pimpiriklerden koyabilirsiniz. İsterseniz sizin zevkinize kalmış bir şey koymayabilirsiniz. Gerçekten harika oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.